ONYILLAR Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Kadir geçen bölümde kendi evine çıkmıştı. Şimdi Adile ile Fikret de onun evini görmek için geldi. Aynı zamanda şöyle gelmişken bir de Adile bir temizlik yapsın, bir yemek bıraksın çocuğuna diye. Bu amaçla bir ziyarete geldiler. Burası artık Kadir'in bekar evi. <laughs> Burada yaşayacak falan. Şimdi Adile nereye gidiyorsun? Ha, süpürgeye tabii ki kapı önünden başladık. İlk önce şimdi bir evi süpürsün, birazcık temizlesin. Ondan sonra bir yemek yapar bırakırız ona. Adile odasını süpürürken burada da baba oğul birazcık sohbet ediyorlar. Ev birazcık böyle dağınık.
Zunia.
Şu koltuğu çok beğenerek indirdim. Hatta bu koltuktan şöyle bir cozy ev yapmam yok mu?
Chib Quek. Chuna.
Hatta bir tane shorts paylaşmıştım. Orada cozy bir mutfak yapmıştım. O mutfak konseptine şu koltukla bir oturma odası bence çok yakışır. Bunu bir ara denemeliyim mutlaka.
Oh, Yibs.
Ondan sonra Adileciğim oradaki süpürme işini bitirdikten sonra şöyle bir tezgah falan silelim. Lavaboları bir temizleyelim.
Oh, Bambufa Narzers.
Evet işte ana gibi ana. Yalnız evimizde bir küçük fare sorunu var. Bir de böcek sorunu var. Neticede eski bir ev. O yüzden bu tarz sorunların olması gayet normal.
Kazipanor.
Yani bu evde normal <laughs> en azından. Evet şimdi Adileciğim birazcık da tezgah temizledi ve lavaboyu da temizledikten sonra şöyle birazcık yemek yapsınlar. Çünkü burada kalmayacaklar. Ama şöyle bir oğulları nerede yaşıyormuş bir gelmek, yani gelip görmek istediler. O yüzden şimdi gelip gördüler. Yemeğini de yapacak. Sonrasında ardından da artık kendi evlerine giderler. Evet, dedi ki yavrum dedi sana dedi ben bir yemek yapayım bırakayım birkaç günlük en azından dedi idare edersin. Yemek düşünmezsin dedi Adile. Ondan sonra Kadir dedi ki Adile abla gerçekten çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin, harikasın falan. <laughs> Evet şimdi tavuklu böyle bir yemek yapıyor Adile de. Buradaki mutfağı falan vesaire her şeyi yeniledim. Yerleri, duvarları her şeyi yeniledim. Böyle bir tatlış küçük bir ev düzdük Kadir için. Evet, ne yapıyorsun kız? Tavuk sote falan mı yaptın? Ha? Evet, şimdi Kadir geldi. Ya Adile abla harikasın gerçekten.
Biba Yisharo, Lunasek Batet.
Tavuk mu? En sevdiğim, en proteinlisinden.
Ah.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık falan desin şimdi o da.
Fuma.
Bekar çocuk yani yemek derdine uğraşmayacak. Adile yeme. Ha, neyse tadına <laughs> bakıyor musun? Yeme bunu bırak dolaba koyacağız. Çocuk yesin ya. Onun için yaptık ya. Unuttun mu? Hay Allah. Bırak onu oraya. Heh, bunları hemen buzdolabına koy. Kadir ben bunları buzdolabına koydum tatlım, bak buradan alır yersin olur mu? Unutma bunları burada bak bozulmasınlar.
Evet, şimdi git bir teşekkür et, bir sarıl. Ondan sonra vedalaşma zamanı gelsin. Bir yandan yemeğini yiyor. Evet, şimdi sarıl bakalım. Aa, uyudun mu? Fikret, hemen uyuyamazsın, kalk buradan. Evet, şimdi artık tatlım ben yemeğini yaptım, temizliğini de yaptım. Bir şeye ihtiyacın olursa yine mutlaka ara, biz artık gidelim. Yani geç olmadan bir an önce evimize varalım falan dediler. Görüşürüz oğlum. Bak bir şey olursa mutlaka ara.
Umufriba. Ladazoi.
Evet, harika oldu ev.
Sunaru.
<laughs> Yine arada bir temizlik için çağırabilirim Adile abla falan desin.
Happy
Görüşürüz dedi ve onlar şimdi artık evlerine döndüler. Yani dönecekler, <laughs> dönüyorlar. Adile'nin derdi biter mi? Buraya da geldi. Burası da leş gibi olmuş. Orasını da hemen bir süpürmeye başladı. Neyse, bir küçük temizliği de evde yapmış oluruz. Şunu da bir kontrolden çıkartayım. Ev halkından bir kişi eksildi. Yeni evli çiftimiz Kenan ve Dilara. Bunlar şeydeydiler. Balayındalar şu anda. Balayından döndükten sonra bu eve dahil olacaklar yeniden. Evet, şimdi senin ne oldu? Senin karnın acıkmış. Ne vereyim size? Gel bundan al. Bu ne? Tamam, gel bundan al işte. Dolabın içinde oynama, <laughs> gel yemeğini ye. Hadi neredesin bakalım sen? Gel bebişim buraya. Evet, bir yandan da Adile çamaşırları da attı. Onlar da bir güzel yıkansınlar bakalım. Gel bakalım fıstık. Evet, hadi sen şimdi burada yemeğini ye. Nereye gidiyorsun? Ha, yemeğini yerken teyzesi geldi şimdi başına. Onunla sohbet ediyorlar.
Crazy.
Tuvaleti gelmiş, onu bir tuvalete götür bakalım teyzesi. Evet, bu bölümde büyük ihtimal artık Selin'i de evlendiririz. Artık o da evini barkını kurmuş olur. Bir düğünde ona patlatmayalım mı? Arda arda çifte düğün. Yani geçen bölümde abisi evlenmişti. Abisi değil aslında. Yani ikizi sayılıyor onun. Yani üçüzdü bunlar. Bu en son doğandı. İki tane oğlan, iki tane oğlanın sonunda da Selin doğmuştu. Üçüzlerin sonuncusu. <laughs> Üçüncü. <laughs> Üçüncü çocuk bu.
Nurki.
Hadi bakalım yavaş yavaş sen de artık tuvaletini yapmayı öğren tatlım.
Bola Rafe.
Bezi bırakacak mısın? Evet, artık beze veda ediyoruz. Aferin benim küçük kızıma. Ne güzel yapmış bakalım tuvaletini. Bravo bravo. Ya bunlar neden sürekli birbirini görünce korkuyorsunuz? Bir de bunlar anne kızına, hem de öz anne kız böyle. <laughs> Çok garip. Durdu bunlar. Bunları asmamız gerekiyor. Ama tabii ki bebek asamaz. Boşta kim var? Evet ve düğün günümüz geldi. Zaten bunu planlamıştık takvimden. Şimdi Selin'in düğün günü. İşte Selin böyle bir gelin oldu. Ondan sonra gel bakalım aynadan bir kendine bak. Onun için farklı bir düğün salonu tuttuk. Yani oğlan tarafı birazcık zengin. Yani zengin gibi. Hani bu aileden birkaç tık daha üstün. Öyle hani ultra zengin falan değil tabii de. Yani durumları iyi diyeyim. Ve düğüne tabii ki davet ettiği gibi Melek de geldi. Evet ve Melek'in gelmesine Selin gerçekten çok sevindi. Onun liseden arkadaşıydı ve bu hani davet etmişti. Daha öncesinde bir görüşme yapmışlardı beraber uzun yıllar sonrasında. Dedi ki benim düğünüm var, sen de gel. Ve o da bu daveti geri çevirmedi şimdi. Düğünde. Ama tabii ki bu düğünde bir de kim var? Dilara ile Kenan var. Yani eski sevgilisi ve eski sevgilisinin yeni karısı. Üf, ortama gel. Ay çok garip bir durum ya.
Gelma. Yarb. Gelbador? Gibbs. Him.
Evet, geldiğin için çok teşekkür ederim. Bu arada şey nerede? Onu göremedim falan desin şimdi. Evet, böyle bir sarılsınlar. Çarpık bir sarılma oldu. <laughs> Neyse şey. Nerede? Hah, hadi gel sen de sarıl arkadaşına. Ya Melek, ne kadar uzun zamandır seni görmüyorum. Kızın adını unuttum bu arada. Neydi bu kızın adı? Ay Gülşah be. <laughs> Oyunu oynamayınca unutmuşum kızın adını. Neyse Gülşah şimdi geldi ve Melek'le birazcık sohbet ediyor. Kaç yıl oldu ya? Gerçekten aradan çok zaman geçti. Neler yaşandı neler. Benim çocuğum falan oldu desin. Ve onlar orada sohbet ederken hadi gelin artık düğün başladı. Burada da nikah törenimiz işte başlamıştır.
Argashu.
Evet ve artık Selim ve Burak'ı da evlendiriyoruz.
Dopey. Slora. Yuna Amu.
Bütün konuklarımızın hepsi de buradalar. Çok güzel. Yani işte herkes toplandı. Böyle bir düğün salonu yaptım. Burası aslında yazlık bir düğün salonu olsa daha iyi. Şu anda kış mevsimindeyiz. Yani parti olduğu için kimse donmadı.
Dalopa.
Evet, oğlan babası, annesi falan buradalar. Ve artık nikah töreni tamamlandı. Şimdi bir küçük slow dans yapalım. Evet. Herkesi, tüm çiftlerimizi ortaya davet ediyoruz ve burada da Dilara ile Kenan dans ederken burada da Fikret'le Adile dans ediyor.
Beldroga?
İşte bütün çiftlerimizi böyle dansa davet ettik. Onun ardından oturmaya mı geldik? Haydi bakalım çifte telliye deyip bütün herkesi ortaya davet ediyorum. Hadi bakalım herkes ortaya. Gelin hanımımız başladı ve damat bey ona eşlik ediyor. Derken kayınvalide o gelin melin falan derken herkes şu anda ortada.
Ooh, Schwabi.
Ay burada bezini çıkartmış bu. <laughs> Kız ne yaptın? Düğünün ortasında bezi çıkarttı. Neredesin Selin, git bir şey, Selin diyorum. Gülşah git bir çocuğuna bak. Sen de oynasana. Hadi gel. Gel sen de burada dans et. Hadi bakalım düğünün en küçük davetlisi gel. Elif gel bakalım küçük kızım. Sen de burada bir dans et.
Bonosa Labratus. Gorge
Şuraya da bir müzisyen çağıralım.
Shimray.
Gel buraya gel.
Noemi Senefesh.
Hadi bakalım. <laughs> Ya kıyamam, şuna bak nasıl dans ediyor. Evet, dayısı mı oluyor bu? Evet, dayısıyla beraber dans ediyorlar.
Watuni.
Evet, Dilara da burada nispet yapar gibi. Ben aldım Kenan'ı dercesine. Evet, burada dans ediyor. Melek? Melek yok şu anda. Ortamda melek yok. Melek neredesin? Hadi sen de gelsene oynamaya. Ha işte Melek de çıktı.
Yes, Wa Dizor.
Evet, Melek de şimdi burada dans ediyor. Ortama bakın. Burada Dilara şu anda onu kesiyor.
Dorful. Prita Flimabor?
Hmm.
Yekla.
Burada birileri kurlaştı ama anlayamadım. Bir gelin hanım neden kızdığını <laughs> anlamadım. Ortam fenaydı. Neyse, kavga çıkartmayacağım. Şu anda Dilara ile Melek arasında kavga da çıkartabilirdim ama yapmayacağım. <laughs> Böyle bir pisliğe girmeyeceğim bu sefer. Aradan yıllar geçmiş. Neyse, bunlar da evlendiler. Artık onları da evlerine uğurluyoruz. Şimdilik kayınvalidesinin evine gidecekler. Sonra da kendileri için bir tane ev ayarlamışlardı. Ev düzmüşlerdi. Sonra da oraya gidecekler. Evet, artık o da evden ayrıldı. Burası onların evi. Oldukça modern bir ev düzdüler. İşte şurası mutfakları. Ondan sonra burası yatak odası ve ebeveyn banyosu var. İşte burası yatak odası. Sonra şurada bir yemek masası var. Burada misafir yatak odası var. Böyle çocuk olunca da çocuk odası olacak. Yine orada bir tane daha tuvalet banyo var. Ardından şurada da oturma odaları var. Evet, bunlar da böyle bir ev yaptılar kendilerine. Yeni çiftimize mutluluklar diliyoruz ve artık onları bu eve bırakıp biz tekrardan ana evimize geri döneceğiz. Arada ziyarete geliriz. Tabii çay kahve içmeye falan uğrarız tabii ki. Annesiyle babası vefat ettikten sonra Burak'ın öbür eve taşıyacağım onları. Yani gerçekten hani Selin'in büyüdüğü ev diyeyim. Neredeyse büyüdüğü ev. Oraya taşıyacağız. Burası da Dilara ile Kenan'ın evi. O zamanlarda pembe gelin evleri moda olduğu için bu evi komple böyle pembe kusarcasına her şeyini pembe yaptım. Aslında bir de mavi falan da koymam gerekiyordu ama ne bileyim böyle istediğim maviden çok bulamadım. Aramadım da. O yüzden böyle buraya full pembe yaptım. <laughs> Diğer ev sakinlerini zaten aşağıya çoktan taşımıştık. Sen gel bakalım buraya, bu yemeği ye. Karnın acıkmış senin. Ziyan olmasın. Hemen bunu bir bitir. Adile sen de şurasına bir moplayıver canım. Çünkü buralar hep ıslandı. Bu evin su tesisatında bence bir sıkıntı <laughs> var sürekli. Bir sıkıntı çıkartıp duruyor. Aynı zamanda Adile oradaki işin bitince de şu çamaşır makinesindekileri bir asarsın tatlım. Bitmiş çünkü makine. Evet, Adile tam ana gibi ana. Yani böyle evde hiç işi bitmeyen, hiç oturmayan, sürekli bir şeylerle uğraşan, sürekli bir meşgale bulan birisi. Bu arada şu lavaboları da ayarlayalım. Burası banyonun lavabosu, diğeri işte mutfağın lavabosu olduğu belli olsun ki gidip de orada bulaşık yıkamasınlar.
Kazi Panork.
Adile ördüklerinden bu çorap var. Bunu Plopsy'ye koysak aslında daha iyi olmaz mı?
Raga Nabizi.
Bayağıdır örgü örmüyoruz. Şunları as da ondan sonra gel buraya bir örgü örelim seninle.
Quexi Fazunia.
Bundan örelim. Hadi gel.
Azi Panor.
Tabii çamaşırları buraya attın da kim boşta? Cansel. Sen gel bakalım buraya. Bunları bir asıver dışarıya. Şimdi elindekileri bırak. Sana ne oldu? Sen niye ağlıyorsun? Çok mu acıktın? Kıyamam. Çocuğuna bak ya. Hadi. Gülşah koş, kızına bak. Kızını ağlıyor. Emziremiyormuşuz artık ya. Büyüdün mü sen? Artık emziremiyoruz onu.
Floof Gaffa. Dorne. Arbimul.
Sabavia Vor.
Evet. Gel bakalım şimdi. Aa, Adile büyüdü. Yani Adile yaşlandı. Saçlar gri falan oldu. Tamam, artık o zaman şey yapacağım. Şöyle artık Adile'nin bir imajını vesaire değiştirme vakti geldi. Önceki bölümde de Fikret zaten büyümüştü. Yani yaşlanmıştı. Artık ikisi de yaşlılar. Onların bir şöyle tarzını, tipini falan değiştiririz. Bir saçını vesaire. Ama ondan önce şu çocuğa bir mama sandalyesi almam gerekiyor. Şurada sandalyelerin içerisinde var mıdır acaba? Bir bakayım. Hayır, burada göremedim. O zaman şuradan hemen çocuk eşyalarının olduğu yerden bu mama sandalyesini alabiliriz. Bu gayet uygun. Ve onu buraya koydum. Tamam. Şimdi hadi gel bakalım kızçı, senin için bir yemek hazırlayalım.
Shuska Appoint.
Ne vereyim sana? Şöyle ekmek arası bir şeyler vereyim mi?
Ah, Barochi.
Evet, gel bakalım buraya.
Fibinu.
Evet, Adile'ye de gri saç pek yakışmış. <laughs> Ya neden sen sürekli kızını görünce korkuyorsun anlamıyorum.
Yanabi.
Yeni gelin yine bu evde de terör estirmeye devam ediyor. Daha öncesinde okulda kızlarla arası zaten çok iyi değildi. Burada da Cansel'e sarmış durumda. Bir posta onunla tartıştı ve yine onu <laughs> azarlıyor. Yani böyle burada da terör estiriyor. Hani evdekilere kötü davranıyor, onları küçük görüyor falan. Yani çoğu kişi sevmiyor bu evde de. Ama garip şekilde eskiden okulda Gülşah'la araları kötüyken şu anda Gülşah'la bu evde araları bayağı iyi. Aralarını düzeltmişler. Yani gelin görümce böyle iyiler. Melvin ölmüş. Ne yapayım? Sil. Bak bak şimdi burada sarılı. Siz hayırdır kız? Okulda hiç böyle değildiniz. Buraya geldiniz bir can ciğer kuzu sarması falan. Ve tatlı çiftimizin şöyle küçük bir imaj değişikliği yaptım. Nasıl olmuşlar ama. Nereden nereye be? Vallahi.
Ve işte ama bu arada yeni gelinimizin, yani Dilara'nın evdekilerle arası pek iyi değilken Elif'le, yani şu küçük kızımızla çok iyi anlaşıyorlar. Tam böyle şey, hani küçük kızlar böyle süslü kızlara karşı, yetişkin kızlara karşı böyle bir ilgi duyarlar ya. Şu anda aralarındaki iletişim tam olarak öyle. Yani Dilara da malum birazcık süslü bir kız.
Uh-huh.
Ve Elif ona aşırı sempati duyuyor. O da Elif'i seviyor. Böyle işte yenge yenge falan hep peşinde dolaşıyor.
Zebene Gofa.
Şimdi beraber oyun oynuyorlar.
Ogala.
Ne oldu? Neden aldın? Yıkıldı diye mi? Aa, senin durum bayağı kötüymüş. Neredesin kız Gülşah? Şimdi bu kızı al, önce bir banyo yaptıralım ona. Ondan sonra da yatırırsın artık. Kalk sen uyuma. Kalk şu kızı önce bir yıka, ondan sonra da banyo yaptırırsın.
Ah. Blash Begoya.
Evet, yani Elif artık gittiğine göre.
Abu Sharb.
Dilara da yukarıya çıktı ve Kenan geldi. Dedi ki Dilara dedi, asker arkadaşım gelecek. Onu akşam yemeğe davet ettim. Bir şeyler hazırlayalım canım falan dedi. Yani bizi görmek, ziyaret etmek istedi.
Lampima.
Aa tamam dedi. Gelsin tabii mutlaka.
Lemfian Zerpa. Lahoin.
Evet. Yiğit olan asker arkadaşı gelecek buraya.
Rabanina. Osani.
Onlar için şimdi Dilara yemek hazırlıyor. Yemek konusunda bu arada çok kötü. <laughs> Ama bildiği birkaç tane yemekten bir şeyler yapacak işte.
Whitney.
Ve işte Yiğit de geldi.
Ah.
Merhaba, nasılsın? Çok bayağı oldu görüşmeyeli. Düğünden beri görüşmüyoruz falan. Çok mutlu oldum sizi gördüğümüze. Yani askerdeyken yediğimiz içtiğimiz beraberdi. Hani hiç ayrı düşmezdik falan. Şunun uykusunu bir <laughs> ayarlayayım, yoksa uyuyacak misafir varken evde. Tuvaletin de mi var? Neyse, onu da küçük bir hile. <laughs> Bayılıyorum buna.
Ah.
Ve şimdi akşam yemeğini hep beraber yiyorlarken Yiğit ve Dilara'nın arasındaki böyle çok samimi sohbetler dikkat çekiyor.
Emily. Oh, Kinagame. Move. Clevite Benu. Fredoy Bafala Yadim.
Evet, böyle işte akşam yemeğini yediler. Dedi ki siz kalkın dedi, hadi oraya geçin.
Ubara. Bruhana.
Ben şunları yıkayıp geliyorum hemen.
Lampima. Freud Bibahanu.
Sibala.
Evet, şimdi beyler oturma alanına geçsinler. Orada sohbetlerine devam ederlerken Dilara da bulaşıkları yıkayayım dedi. Hani onları bir mutfağa gideyim, bir masayı toplayayım, yanınıza geleceğim. Gel sen de buraya Kenan. <laughs> Ya masada kaldın sandalye tepesinde. Ay toz tavşanı var evde. Evi süpürmemişiz ve misafir davet ettik. Neyse.
Jessene Clonkas Rabanas.
Anlat bakalım. Nasılsın falan. Sen ne zaman evleniyorsun da çoluk çocuğa karışacaksın dedi. Şunu da buzdolabına koy. Orada misafir varken sen gidip televizyon mu izleyeceksin?
Oh, Nurchel.
Gel şuraya otur.
Lumbuk Myrna Waj.
Heh, gel sen de şuraya otur ve sohbete dahil ol.
Yari Bria. Gulpa.
Yeah.
Quinarb.
Ah. Ah. Blow fa Balafoy. Aragap. I will vine Zafis. You know,
Tenabib.
Evet, o sırada şey gelmiş.
Oh.
Hobie Race Ungin Whips Ozane.
Gülşah bir şey istemek için gelmiş.
Bonashorg.
Bir selam verdi.
Spinchy Da.
Versin tabii kapıdan.
Elu Pizoi Bove. Feferu. Mwah.
Prumea
Şöyle derin konulardan sohbet etsin orada.
Saba Umbris. <laughs> Charchuk?
Yanoborp Freenip.
Oh, Alawate.
Gungade Yawada.
<laughs> Oh,
Yani Yiğit'le arkadaşlığı...
Lamina Galpa Watini.
Yibs, Ringa.
Ya bir şey diyeceğim, bu askerdeyken
Lemfi Nulit.
Naflin.
kapıda birisine böyle çok sıkı fıkı sohbet etmişti.
Sesaflar. Arbani.
Vadish.
Daha asker geçirmesi. O Yiğit miydi acaba?
Balinus Wabarani Bayumi Squirmish.
Hey.
Yani bir emin olamadım da.
Ooh, Siba.
Miss Samas. Unka Pashu.
Ama böyle Yiğit'le aralarında küçük bir flörtleşme başladı.
Nurkska Shararb. Ibo Auchinosa.
<laughs>
Huh?
Dimis.
Evet, buradan burnuma hoş kokular gelmiyor.
Warma. Boma.
Enizuk e Sugarblue. Meh.
Şu anda yani Yiğit Kenan'dan çok gidip Dilara ile sohbet ediyor.
Obero. <laughs> Yadavel. Kisnoi. Febene Makinerf. Jabini Nobe.
Ban and Grabe.
Ah.
Grelmeep.
<laughs> Yibs.
Fwifem Ball. Bobinette.
Oh, Suba.
Evet, böyle bütün akşam sohbet ederken Yiğit gözünü Dilara'nın üstünden hiç ayırmadı.
Gribine Lamina. War?
Yani bu ilgi de böyle Dilara'nın pek bir hoşuna gitmedi değil. Ama
Kaluba.
yani bilemedim.
Mwah.
Watuni.
Hani böyle bir geri çekme, bir sinirlenme vesaire olmadı. Şu anda çok küçük bir flörtleşme var aralarında.
Febene Makinerf. Jabini Nobe. And Frobby Sebrum. Fenoy? Karenzi. Ma.
Neyse hadi geç oldu, sen de artık kalk git.
Lielba.
<laughs> Evet, bu bölümde böyle garip bir şeyler var. Hadi gel birazcık daha şey yapayım size, sohbet falan ettireyim mi? Aa, gidiyormuş, tamam, see you dedi. E tamam o zaman git, tekrar görüşürüz. Senin de burada inip de bilgisayarda oynamak ne kadar saçmasın. <laughs> Şu kızların kapısını da kilitleyeyim böyle herkes girmesin.
Evet. Şimdi herkesi yatıralım. Gel bakalım sen de buraya uyu. Herkes bir uykuya yatsın. Herkes uykuya yatarken ben de artık burada bu bölümü bitireyim. Beni buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip güzel yorumlarına destekler, bir de şöyle hype'larsan aşırı mutlu olurum. O zaman gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.